Merhaba arkadaşlar, ben Kocaman Koyun'dan Gürkan. Bugün size hani her zaman LoL videosu çekmeyeyim dedim. Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine geldi. Kanal adı Joseph diye bir kanal adı var. Bugün pratik bir şey yapacağım. Gene bilgisayarla ilgili. Bilgisayarla ilgili olan şey şu. Genelde sorun olarak şeyler oluyor. Hani Wi-Fi çekmiyor. Hani ne bileyim, veya oyun oynarken kasıyor. İnternetim iyi ama o da uzak. Çekmesini nasıl kuvvetlendirebilirim gibi videolar için hani böyle bir şey göstereceğim ben. Pardon, bir dakika, şunu şöyle alalım, tamam. Öncelikle hani malzemeler, şimdi ben bir adet şişe aldım. Şöyle bir şişe. Böyle. Ben böyle bir şey kullandım. Hani kullanacağım. Boş olduğu için. Evde bulabilirsiniz. Yani bir şişe de olabilir. Fark etmez. Hepsi olabilir yani. Sonra bıçak ve makas lazım. Bir de alüminyum folyo. Alüminyum folyo ile şöyle bir şekil verebiliriz. Hani şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın. Yani gerçekten işe yarıyor. Çanak gibi bir şekil oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde olunca biraz daha kuvvetleniyor. Bakın benim wireless böyle. Şöyle göstereyim size. Wireless gelmez, kamera gider. Şöyle bir wireless var burada. İşte biz şimdi amacımız bunun ucuna daha fazla çekmesini sağlayabilecek bir şey yerleştireceğiz. Daha küçük bir şişe de kullanabilirsiniz. Ama ne kadar geniş, yani abartmayın, şöyle bir şey yapmayın da ne kadar geniş olursa şu boylarda falan daha iyi olur. Şimdi şişeyi alıyoruz. Ben uç kısmını düşündüm. Uç kısmını şu şekilde kesip şuraya bir çizik atacağım şimdi. Şöyle atayım, burada bir çizeyim. Evet, yamuk kestik ama sonra makasla orayı düzgün bir şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra benimki biraz yamuk oldu. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir şekil çıktı. Yamuk çıktı birazcık ama orayı birazcık kırpabilirsin. Şu şekilde kırptım, tamamdır. Şu bunun içine atalım. Şöyle böyle bir şekil çıktı arkadaşlar. Bildiğiniz şişe şekli işte. Şu şekilde. Şimdi biz bu kapağı wireless ucuna sığabilecek bir şekilde bir delik açacağız.
Devamını kalemle getirelim klasik olarak. Kalemin ucunu şu şekilde kendi böyle birazcık daha açalım ucuyla. Açtıktan sonra ucunu biraz daha genişletebiliriz. Onu makasla yapalım. Bakın şöyle yapalım. Kapağını sileyim kapağı. Aynen hala ice kokuyor. Video kullandığım program yüzünden kaliteli olmayabilir. Kasıyor olabilir. Ama şöyle göstereyim size. Hatta bunu büyütelim abi ya. Daha iyi görürsünüz. Ekranımı ne yapacaksınız ki? Anne büyütelim. Böyle kalsın. Tamam. Güzel. Şimdi biz kapağı amacımız şöyle bir delik açmak. Evet, makas. Evet. Makas öldü. Ölmedi de. Şu bıçakla açalım, daha mantıklı geldi şimdi. Hop. Dikkatli olun ama gerçekten. Evet, şimdi yeniden makasa döndük. Şöyle bir şey açtım. Buraya birazcık kırpacağım. Makasla kırpabildiğim kadar. Hop. Dikkatli olun arkadaşlar bunu yaparken. Bunu şeyden de yapabilirsiniz. Onun da videosunu atacağım yakında. Kola kutusu tenekeden de yapabilirsiniz. Ama tenekeden biraz daha güzel oluyor. Yani tam kapağı şekil oluyor. Daha şekilli oluyor. İyi oluyor. Şunu koparamadım. Bana direniyor bana karşı. Bir dakika geliyorum arkadaşlar.
Geldim. Beklettiğim için özür dilerim. Hayır düşme. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi devam ediyoruz. Nasıl dersin? Şuradan bir tane daha çizik oldu. Tamam. Şuraları açıyoruz. Tamam. Açıldı. Kapağı. Evet, deldiğimiz kapağı şu şekilde. Deldiğim kapağı geri takıyorum. Şunu hemen silelim geri. İçine kadar sileyim. Evet, açtı kokuyor. Ben bunu bir çalkalayayım geleyim. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Bir dakika. Heh, tamam. Artık daha az kokuyor. Koku yok. Şeker yok. Yapışkan yok. İçini dışını sildim. Yıkadım. Tamamdır. Bunu şimdi şöyle göstereyim. Var ya resim. Bakın. Görüyorsunuz. Bunun ucuna yerleştirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar. Bakın. Bir dakika, şunu koyayım, yerleştireyim, sonra göstereyim size.
Tamam. Bak bu şekilde bir şey oldu. Şimdi ama yerleştirmiş tekrar çıkaracağım. Çünkü içine alüminyum folyo koymamız lazım. Şu an kalsın içine onun. İçini kaplayacak kadar alüminyum folyo aldıktan sonra sıkıntı olmayacak. Ama alabilsem alüminyum folyo. Abi çok iğrenç bir ses geliyor. Abi inanılmaz iğrenç. Abi bir miktar alüminyum folyo aldım. Elimle şekil vereyim birazcık. İçine oturtmaya çalışacağım. Evet, şöyle kapattıktan sonra buraları iyice sıkıyoruz. Alüminyum folyo biliyorsunuz şekil çok kolay şekil alabilen bir şey. O yüzden hani yapabilirsiniz öyle bir şey. Şöyle bir şekil oluyor. İçi böyle. Şu şekilde bir içi var. Kase gibi oldu. Dibine bir delik açtım ki ucu geçebilsin. Sonra işte devam ediyoruz. Ben nerede kalmış? Şunu geri koyayım içine doğru. Tamamdır. Şurada. Şunu da geçirdiğimiz zaman ayarlamaya çalışıyorum. Evet.
Oldu. Şöyle şu şekilde ben az önce gösterdiğim şeyi de koydum. Kase biçiminde bir şey oluyor. Bakın parladığı için nereye kapatabiliriz orayı? Aslında kapatacak yastık var. Bir dakika. Bu şekilde yaparsam birazcık parlama önleyebilir. Önleyemedim. Arkasından tutarsam kamerayı tamam. Tamam, bu şekilde kase gibi bir şey oluşuyor. Alüminyum folyo, neden alüminyum folyo dersiniz? Hani alüminyum folyo radyoaktif dalgaları yansıtabiliyor. İnternetinizin gönderdiği wireless, hani internet, klasik internet şekli vardır ya, 3 tane hani oval şekilde simgeler bir büyüye büyüye gider. O simgeler gerçek aslında. Duvarlarınız arasından gerçekten geçebiliyor. Gözle görülemeyen sinyal ağları. Bunlar işte alüminyum folyo çarparak hani yayılmasını engelliyoruz. Şurada yaptığım kase biçiminin nedeni şu. Eğer wireless'in alamadığı ağlar varsa geniş olduğu için alabiliyor, içinde hapsediyor. Alüminyum folyo dışa kaçırmadığı için ve zemini toplayarak çubuğun, yani wireless'in çubuğunun o çekebilmesini sağlıyor daha hızlı. İşe yarayan metot. Daha önce denemiştim. Bence deneyin. Denemekte zarar yok. Şunun bana hiç maliyeti yok. Gerçekten. Hiç maliyeti yok. Sokaktan bulduğunuz bir pet şişeyle yapın. Ne bileyim, komşunuz evde yoksa gidin komşunuzdan azıcık alüminyum folyo isteyin. Yani her şekilde yaparsınız şunu. Çok basit bir şey. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bazı böyle hani siz istediğiniz şeyler varsa böyle yazabilirsiniz yorumlara. Hani nasıl desem, dersiniz ki işte şunun nasıl yapmalıyım, nasıl yapıyorum, ben arkadaşlarımla birlikte konuşurum. Pardon, bir sorun çıktı. Sorun çıktı ve kamerayı kapatmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Siz söylerseniz ben de yapmaya çalışırım. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler.